Ya siz benim ben inanıyoruz inanıyorum diyorum. İnanıyoruz biz. Biz inanıyoruz. Aa. Şimdi herkes kendi yorumunu yapıyor. Allah. Aa. <laughs> ya <alsana. gülüyor> Arkadaşlar çok sakin şey bir, bir konu bu hassas bir konu yani inanıyoruz inanmıyoruz mevzusu bile değil yani kadıncağız bir çocuk almış evlatlık özürlü zaten hani Atilla'nın dediği gibi kendi evlatlarını dışarı atıyorlar özürlü diye kadıncağız alıp bakmak istiyor yani bunun hani nesine inanıp inanmamak hanım bu çocuğu aldığı zaman özürlü değil bakın siz anlamadınız diyor ki Peki ben, bu kadının ne ben çıkarı var bu çocukta Ben çocuğu aldığım zaman ha, bakmak, bu ne bakmak var şimdi için de? aldığım zaman diyor sağlamdı babası diyor Baltay baltasapıyla kafasına vurduğundan sonra sonra özürlü oldu diyor. Evet. Bu bundan dolayı diyor. Ama ben de şunu söylüyorum. Bunda bayılacak, ayrılacak bir şey yok tabii ki. Hay neye inanıyoruz ama ben ne anlamadım ne de, neye ne inanıyoruz şimdi. Diyor ki, Bu kadın burada bayılıyor. Ama diyor ki